Türkiye'de Tuz Gölü ve İzmir Kuş Cenneti'nde üreyebilen flamingoların yuvalarında yapılan sayım sonucu İzmir Kuş Cenneti'nde on bin iki yüz otuz yedi çift flamingonun kuluçkaya yattığı tespit edildi. Bunun bir rekor olduğunu söyleyen Ege Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Sıkı, Türkiye'de gözlenen dört yüz yetmiş yedi kuş türünden iki yüz doksan bir türün gözlendiği ve bu türlerden yüz yedi kuş türünün kuluçkaya yattığı İzmir Kuş Cenneti'nde flamingolar rekora doymuyor. iki bin on iki yılında İzmir Kuş Cenneti'ni Koruma ve Geliştirme Birliği tarafından yapılan Flamingo Kuluçka Adası sayesinde iki bin on dört yılında flamingolar bu adaya ilk defa gelerek rekor üreme tespit edilmiştir, dedi. Asıl hedefin on beş bin yirmi bin flamingoya üreme imkanı sağlamak olduğunu belirten Profesör Doktor Sıkı şunları söyledi. iki bin on beş yılı üreme döneminden önce Flamingo Adası'nda yapılacak restorasyon çalışmalarıyla üreme adası flamingolar için daha uygun hale getirilerek hedefimiz on beş yirmi bin flamingoya üreme imkanı sağlamaktır. Dolayısıyla bu doğal zenginliğimizin herkes tarafından tanınırlığını sağlamak en büyük idealimizdir. Önümüzdeki yıllarda hedefimiz Tuz Gölü'ndeki flamingolara da İzmir'de ev sahipliği yapmaktır.